Evet, artık yeni satış anlayışında müşteri merkezinde merkezinde. Ne dedik pazarlama dört versiyonunda? Müşteri kralın ötesinde. Neden? Çünkü her zaman gücü elinde bulunduran müşteri şu anki dönemde çok çok daha gücü elinde bulunduruyor. Karşısında birçok rakip var. Ürün ve hizmetle ilgili seçebileceği birçok rakip firma bulunmakta. Aynı zamanda iletişim araçları sayesinde her şeye ulaşıp inceleyip tartabiliyor, yorumlayabiliyor. Karar verme noktasında ya hızlı karar verebiliyor isteklerine doğru noktada hareket edenlere göre ya da kafası karışabiliyor. Dolayısıyla müşteri artık çok daha önemli. Eskiden beri ipleri elinde bulunduran, gücü elinde bulunduran müşteri o ipleri sarıldı ve gücü çok daha yükseltti. Peki burada farkı nasıl ortaya koyacaksınız? Buradaki farkı ortaya koyacağınız müşteri odaklı bir esnada bulunmanız lazım. Hiçbirimiz, müşterileriniz de dahil, kendisine bir şey satılmasını sevmez. Ama bir şey satın almayı severiz. Dolayısıyla müşteri odaklı olmamız gereken konu bu. Bundan dolayı da ürün ve hizmetinizi nasıl satarım sorusu değil, neden satın alırlar sorusuyla yaklaşmanız lazım. Bu sizi müşteri odaklı hale getirecektir. Bakın hep şundan bahsettim. Ürün ve hizmetinizi arka planda bırakın. Şunu söylemedim ama ürün ve hizmetlerinizi bilmeniz gerekiyor sonuna kadar detaylarını ya da ürün ve hizmetlerinizin kaliteli olması. Bunlar zaten zorunlu. Deminki videoda bir örnek vermiştik ya, elinde bir parası var, o parayı fırlattığında hanginizden alacağım dediği zaman zaten kaliteli ürün ve hizmet o paranın içerisinde. Müşteriyle karşılaştığınız zaman ona gülümsemeniz, ofisinize, mağazanıza geldiği zaman ona çay kahve ikram etmeniz, hizmet ve ürünle ilgili beklediklerini vermeniz zaten o paranın içerisinde. Zaten müşteri hiçbir zaman eğer beklediği bulduğundan yüksekse memnun olmuyordu. Bu eski satış anlayışında da böyleydi. Bulduğu beklediğine eşitse memnun. Ama bu size bir fark yaratmıyor ya da satış oranlarınızı yukarı çıkartmayacaktır. Çünkü o bulduğuyla beklediğin içerisinde demin saydıklarım var. O paranın içerisinde var. O yüzden bu eğitim setinde ürününüz kaliteli olmalıdır. Müşteriye işte gülümseyerek hareket etmelisiniz. Ürününüzü çok iyi bilmelisiniz. Hizmetinizi çok iyi bilmelisiniz. Vurgulamayacağım. Bunlar zorunlu. Buradaki yaklaşımımız ve nasıl sunduğumuz önemli satış esnasında. O bakımdan bunları bilerek hani bir buzdağının alt bilgileri olarak dışarı çıkartırken müşteri yaklaşımla hareket etmemiz lazım. Çünkü yüksek müşteri memnuniyeti tamamıyla kendisinde nasıl bir değer oluşturacağıyla ilgili bir durumda. Artık ona farklılık neler yaratabilirsiniz? Bu da çok zor değil. Yani milyonlarca işlem yapmanıza, binlerce işlem yapmanıza gerek yok. Marka eğitimlerinde de bahsederim. Evet, reklamlar önemlidir, pazarlama önemlidir. Ancak pazarlama dört versiyonda kişiselleştirme önemli. Ufacık bir noktalardan bir anda marka olmaya başlarsınız.
Ki iyi bir satıcı olduğunuz esnada yeni satış anlayışında tamamen kişisel markanızı yaratmak durumundasınız. Bu network dediğimiz durum bundan kaynaklanıyor. İnsanların sizi danışman gibi, uzman gibi görebilmesi için kişisel markanızı oluşturmanız lazım yeni satış anlayışında. Ben uzmanım, ben danışmanım hiçbir şey ifade etmiyor. Değerli dostlar, belki biyografimi okudunuz. İşte ödüller aldım, şuralarda çalışmalar yaptım, kitaplarım bulunmakta. Bunlar bir yere kadar sizde etki eder. Önemli olan bu eğitim esnasında size yarayacakları alabiliyor musunuz? İstediğiniz gibi gelebiliyor mu? Size fark yaratabilecek durumlar oluşabiliyor mu? Buna bakarsınız. Budur asıl değer önemlisi. O yüzden yeni satış anlayışında müşteri odaklılığı daha fazla hareket etmek zorunda. Onun ruhunu yakalayabilmek daha önemli bir noktada. Tanıştığınız andan itibaren merhaba ben Murat, nasılsınız, iyiyim, teşekkür ederim gibi diyalogları geçtikten sonra hemen ürün ve hizmeti anlatmak hiçbir işe yaramaz dememin sebebi bundan kaynaklanıyor. Bakın size bir örnek vereceğim. Yüksek müşteri memnuniyetini nasıl sağlıyorlar? Ünlü bir otel zinciri, dünyada çok popüler. Bu otel zinciri Türkiye'de de e, lokasyonu bulunmakta. Ve bu otelden, Meksika'daki otelinden hizmet almak için Amerikalı anne baba ve çocuk hizmet almak için Meksika'daki oteli tercih ediyorlar. Çocuk beş altı yaşlarında. Şimdi çocuğu olanlar çok iyi bilir. O yaşlardaki bir çocuk için bir oyuncağı, herhangi bir eşyası tabudur. Yani onsuz yemek yemez, onsuz uyumaz, onsuz seyahat etmez gibi. Hele hele çocuğun birazcık psikolojik sorunları varsa hiç yanından ayırmaz. Bizim çocuğumuzun da zürafa oyuncağı var ve ismi Josie. Meksika'da tatile gidiyorlar. Güzel bir tatil geçiriyorlar. Tatillerin bitiminde dönerken soruluyor işte hizmetlerimizden memnun kaldınız mı? Tabii ki memnun kaldık diyorlar. Belki otel çalışanları birkaç kere daha sorsalar işte geceliğine beş yüz euro para verdik tabii ki memnun kalalım bir ifadesi alabilirler. Atlıyorlar Amerika'ya döndüklerinde gece saat iki. Eve girdiklerinde bir an önce çocuğu uyutmaları lazım çünkü sabah işe gidecek anne ve baba. Çantayı açıyorlar. Bir bakıyorlar ki kriz. Josie, o zürafa yok. Neden kriz? Çünkü çocuk uyumayacak, sabaha kadar ağlayacak, psikolojik sorunlar yaşayacak. Ne yapacağız, ne edeceğiz derken aile, baba çocuğu bir şekilde kandırarak işte Josie sana söyleyemedi, arkadaşlarıyla tatilini uzatmak zorunda kaldı diye kandırıp yatırıyor. Tabii ki hemen yatırdıktan sonra, uyuttuktan sonra telefona sarılıyor. Müşteri temsilcisi, otelin müşteri temsilcisi telefonu açıyor. Kişi de biraz konuşkan bir tip, sosyal bir karakter ki ilerleyen videolarda müşteri tiplerinden bahsedeceğiz. Anlattıkça anlatıyor. Mutlaka bulunması gerekiyor. Onu bulmazsak çocuk sıkıntı yaşar. O bizim her şeyimiz. Gerekirse atlayıp ben gelir alırım. Mutlaka bulmanız gerekiyor diye uzun bir süre konuşuyor. Yalan söylemek zorunda kaldım diye dipnot diye geçiriyor. Müşteri temsilcisi ne yapsın? Klasik. Hemen bakalım size geri dönüş sağlayalım diyor. Evet, bir iki dakika sonra müjde, müjdeli telefon geliyor.
Josie bulunmuş. Hemen kargoluyoruz diyorlar. Kargoya veriyorlar. Bir iki gün sonra kargo Amerika aileye ulaşıyor. Kargoyu açtıklarında sevimli Josie'miz kutudan çıkıyor. Yalnız bir de zarf çıkıyor. Zarfın içerisinde bir mektup, bir de resimler var. Resimlere baktıklarında Josie'nin havuz başındayken çekilmiş resmini koyup göndermişler. Josie'nin arkadaşlarıyla film seyrederken resmini çekip göndermişler. Josie'nin bir yerlerde yemek yerken arkadaşlarıyla onun resmini çekip koyup göndermişler. Ve Josie'nin Johnson'a, çocuğa mektup yazarken resmini çekip göndermişler. Mektup aynen şöyle. Sevgili Johnson, ben sana söyleyemedim, baban aracılığıyla iletmek durumunda kaldım. Arkadaşlarım beni çok ısrar etti, ikna etti. O yüzden ancak şimdi gelebildim. En altta da not babaya yönelik. Hiçbir misafirimiz çocuğu karşısında yalancı durumuna düşemez. Bakın bu otelden de bahsediyoruz. Yüksek müşteri memnuniyeti bu kadar basit. Müşteri odaklılık olmak bu kadar önemli. Dinlemek bu kadar önemli. O yüzden yüksek müşteri memnuniyeti, yani yeni satış anlayışında müşteriyi merkezinize almaya, onun ruhunu tanıyabilecek noktalara bakmak zorundasınız.